Neyse ya, bana ne? Ben buraya asansör niye yapayım ki?
Abi evet ya. Gelsene benim yanıma ya Şamil. Al şunun bir tanesini.
Arabamı kaybettim. Arabam.
Sus.
<laughs>
Yeter ya, bıktım artık şu şarkıdan. Oo, <laughs> ben de kaybettim. Oha.
Abi yağmur yağıyor. Hadi gel al şunu Şamil ya.
Lan Şamil.
Geleyim mi?
Abi dedim ya gel diye.
Bekliyor mu? Kanka bekle.
Şamil bir bekle dur. Bekle. Bekle bir adam.
Tamam bunu sen al ben gidiyorum.
Hı, tamam. Ne dedin?
Bu arada burada canavar var bak. Bak. Ceyhun. Lan vurdu lan.
Ceyhun mu?
Crane.
Sen az evvel bana Ceyhun mu dedin?
Yok.
<chuckles>
Neredesin? Çok uzaktasın lan sanki. Neredesin?
Buradayım oğlum. Tepenin diğer tarafındayım ya.
Göremiyorum lan. Bir zıplasana. Ha tamam gördüm.
Oğlum yak. Hı,
Araba nerede?
Mor bayrak.
Kayboldu da o bayrak, tamam. O da oldu zaten bu.
Lan dur bırak.
Hı?
Aldım. Aldım mı bakayım?
tamam getir hadi.
Aldım.
Getir hadi.
Arabayı buldun mu?
Buldum. Yukarıya götürüyorum.
Tamam.
Yani. Gerek yok.
Niçin gerek yok?
Kendi kafamda bir şey kuruyorum da burada. Asansör yapmak için yer arıyorum.
Hmm.
O asansör olacak.
Abi bizim arabamız ha buradaymış.
Buraya kursak. Çok mu ekstrem kaçar? Hadi bakalım.
Şamil niye eve gelmiyor?
Şöyle.
Niye geleyim ki abi? Odun topluyor.
Abi sen o ya manyak mısın?
Şöyle.
Sen onu niye aldın o az önceki şeyi kabuğu?
Of, mis gibi.
Odun arabasıyla geliyor.
Dünyanın en iyi asansörü.
Net. Arkadaşlar liman belediye başkanlığına aday olmak istiyorum. Liman işletmeciliği okudum. 2 yıllık mezunum. Hobi olarak balık tutuyorum.
Tamam. Şeyler nerede sizin? Bunu da alalım. Sol tarafa götürelim.
Ama 6 tane rope istiyormuş.
Ateş yaksam söner mi? Yağmurdan.
Güzel parlar.
Soner mi?
<laughs> Allah'ım.
Soner aynen.
Söner mi? <laughs> Soner ne? Söner diyorum. Söner mi?
<laughs> Denemek lazım. Denizden su alabiliyor muyuz?
Doldu lan bunlar.
Bakalım.
<laughs> Doldu bunlar.
Arkadaşlar alamıyormuşuz.
Dur birkaç tane daha yapayım.
Şöyle sağa doğru şey yapsana.
Aç olan var mı aranızda?
Ben.
Benim yemek nereye gitti?
Ha bu da doldu galiba.
Yap şuraya ya.
Tam gerek yok daha ya. Yeter bu kadar. Hadi çek arabalarını kardeş.
Bekle.
Açılan var mı diye sordunuz. Evet dedim.
Ben açım.
Bu kadar mıydı? <laughs>
Ben burada bir yemek buldum.
Aa, kaplumbağa.
Bir de ablam yemek yapmış bize.
Alın yemek yiyin. Çabuk yanmadan.
Ha, gel buraya kaplumbağa. Ben kaplumbağa avlıyorum arkadaşlar.
Yanmadan alın. Yemek alın.
Aa.
Yanacak yoksa.
Sağlık olsun. Oğlum öl lan. Aa, kaplumbağaya bak. Deniz kaplumbağaları 200.
Kamil sen al bari.
Bir tane kes getirsene kanka.
Gel buraya.
Her yerde yamyum yamyum
Onun kabuğunu. Ha, yol mu yapayım?
Yamyam.
<laughs> yamyum.
Kurutmalık var mı? Et kurutmalık.
Öyle bir şey vardı sanki bu oyunda.
Var zaten de bizde var mı?
Bizde olmayabilir.
Bizde yok. Onu yapacağız ya.
Onu yapalım ya.
Hı hı. İşimizi çözer aslında bazı konularda.
Aa, karaya vurmuş. Oğlum sen şimdi bittin. Geçmiş olsun.
Üf, harika oldu yalnız.
Karaya vurursan beni bulursun.
Ama şu kenarlarına kadar yapsaydım bunun içinden de şeyler çıkıyor.
Bekle.
Senin ben be.
Tamam, ondan da yapayım ben şeyden.
Sahildeki bütün valizleri biri açmış.
Hmm.
Sanki bir emrelik seziyorum ama. Oha. Duydunuz mu?
Duyum.
Keşke duymasaydım. Bu ne?
Niye?
Mezar buldum. Aa, mezarı
Oldu mu Ceyda?
Evet.
Ellerin kanlı Ceyda. Hiç yıkanmıyor musun sen dövüştükten sonra?
şiir sözü gibi.
<chuckles>
Ben neden atamıyorum?
Boş yerlere bakman gerekiyor.
Tamam da atamıyorum yani.
C, C gelmiyor mu?
Buraya da. Dur bakayım şu elimde olduğu için mi? Gelmiyor ya bana. Neden böyle?
İyi iyi, sularımız da doluyor. Ben şuradan birazcık su içeyim. Ah.
Olduğu için olabilir mi peki? Şey mi bunlar? Kaplumbağa eti falan mı?
Bilmem.
Hı?
Ne yedirdiniz? Doğru söyleyin.
Ha, tamam, ben koydum onun taşlarını. Ne?
Evet, kabul etmiyor galiba.
Ya balık tutacağım. Ne bu tantana? 50 tane yamyum.
Yamyum.
<chuckles>
<laughs> Gidin, gidin lan buradan.
Neyse ben de balık tutayım bari. Yamyum. Aha, aha hayır. Ben de yemek.
<laughs> Yamyumlar geliyor arkadaşlar.
Gel lan.
Ali, kabuğu getirsene Ali.
Gel lan yamyum. <laughs>
Kaplumbağa kabuğunu getirsene. Boş
Gel lan.
Gel
ver, şimdi daha halleder o.
Gel lan.
getirdim. Getirdim.
Koysana şunu.
Uf.
Doluyor mu bunlar?
Çok iyi ya.
Oo.
Doluyor doluyor.
Oha, yol yapmış.
Lan
Onu şey yaptı Şamil.
Yol yaptı. Oyum
<chuckles>
yol yaptı.
Şamil'e.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Vallahi köyümüze yol getirdi.
Abi şu dur. Bunların yerini de değiştirsin.
<laughs>
Cami yok ama.
<laughs> Ne yok?
Hı, cami.
Ha, evet. Cami yok.
Onu da yaparız.
Doğru diyor.
Oho. Benim oyum Şamil'e değil.
Vallahi haklı.
Abi dur dur şunu kaldıralım ya artık ha.
Benim hiç yiyeceğim yok muymuş?
Şimdi
Varmış. Koyayım bari. Biraz da harlayalım ateşi. Oo. Biraz da oturayım dinleneyim.
Hı? Uf, her şeyde de yetenekli olma be.
Hı.
Kendime bu arada.
ne yapıyorsun abi?
Bir tane et var. Yiyecek varsa yiyecek varsa buyursun.
Ya yapma ya. Dursana kardeşim.
Lan.
Geriden bak şöyle bir. Geriden bak. Geriden bak. Bak.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye.
Gördün mü?
Oha, birisi çığlık attı. Çok feci hem de.
Vallahi ben atmadım.
Gördün mü? Emre gördün mü?
Gördüm gördüm.
Ben- Beğendin mi?
Yani
Kanka hemen bir sev. <chuckles>
Oha! <laughs> Bu ne lan? Oğlum, odun arabasını var ya. Full artı fullledim.
o şeyleri getir. Onları getir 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 onları.
Hayır hayır hayır, bunlar bana lazım.
Lan nasıl sana lazım? Ev yapacağız oğlum.
Vallahi bana lazım.
Oğlum ev yapacağız.
Oğlum, oğlum bir iki haftadır ev yapmaya uğraşıyorsun.
Olmaz öyle iş. Abi ev yapıyor.
Vergilerin boşa gidiyor.
Oğlum evin çatısını oğlum getir şunları. Of.
Dur bekle.
Evin çatısını yapmadık. Yağmur giriyor.
<laughs> Kardeşim yağmur girerken bana mı soruyordun? Bak bak, buraya mis gibi asansör yapıyorum.
Kim kullanacak oğlum onu ya?
Bir ara lazım olur.
Ay senin be kuş gibi.
Tamam. Tamam. Odunları geri getiriyorum. İşim bitti benim. Ya şimdi kullanabilirsin. Evin arkasından aldınız mı silah parçasını?
Ne?
Silah parçasını.
Ben aldım.
Evin arkasında silah parçası ve mermi var.
Hmm.
Aynen.
İşim bitti geri getirdim dedi. Bir tane mi getirdim?
Dur dur. Dur doldurayım birazcık.
Bitti oğlum bitti ya.
Emre
Ne var?
Gece mi oldu?
nasıl çiçek çıkıyor lan bundan?
Ne?
Ekmek mi gerekiyor buna?
Evet.
Saksı bu kanka. E,
Ben niye bu kadar yukarıya yaptım? Bu nasıl bir saksı?
yukarı mı?
Çok yukarı olmamış mı sence?
Kanka büyüdüğünü düşün, tam kafa hizası işte.
Şu an kafa hizası oğlum zaten.
Aynen. Boyun kısa oğlum senin.
Bir yan yana.
<laughs> Boyun kısa. Abi bu
Lan yürü git.
<laughs>
abi bu tavan çok mu şey oldu? Darladı beni ya abi. Bir de
Allah.
Üçgen tavan mı yapıyorsunuz?
bir de üst kat
Hayır hayır. Üst kat çıkacağız ya ondan kaynaklı böyle yaptım.
üst kat bu kanka, üst kat buradan olsun. İçeriden olsun merdiven. Bak buradan.
Ya evet içeriden yapacağız bir şekilde abi.
Buradan olsun. Baba ben buna bitki koyabilmeyi merak ediyorum ya. Nereden koyuyoruz? Kadife çiçeği koymaya çalışıyorum ama koyamıyorum.
Bu ara sıra buga giriyor bu merdiven ha.
Ya yürüyün gidin. İşiniz mi yok? Niye bana saldırıyorsunuz sürekli?
Yine mi geldiler?
Evet.
Aha karardı ama hava. Dur ben de geliyorum.
Yani bu gelmeleri hakkını vermiyor onlara. Gidin lan buradan. Al. İki çalışıyorum. Hemen geliyorsunuz.
Dur dur. Kaç tane var?
Saymadım. <laughs>
Ben bir sigara molası verip geliyorum.
Hı, saymadın. O kadar çok yani.
Vallahi saymadım. Gel gel gidelim.
2 dakika, 2
Tamam.
Gidelim gel gel.
dakikaya geliyorum.
Ben doğru mu gidiyorum?
Koymadım.
<laughs> Geri geri gidiyorum.
Sen neden ters tutuyorsun?
Ben geri geri sürüyorum birazcık. Vitesi yanlış almışım. Ha. Bir tane odun mu var yanında?
Emre, Emre, Emre.
Ben mi yanlış gördüm?
Evet.
Bu ne?
Lan gitme de bir uyuyak lan.
Taşmış.
<laughs> Öyle git.
Oğlum onlar gelene kadar ben gelirim ya.
Taş duvar falan onları da yapabiliriz. Şu an değil tabi de. Güzel olur. Odun mu lazım oraya? Koyalım. Bu ilk katımız mıymış?
Ha?
Ha?
İlk kat mı bu?
Arkadaşlar evin içine bir bahçe koysam ne olur?
Ya, yani bahçeye göre değişir. Devasa bir şey koyarsan olmayabilir.
Kanka şunu koyacağım. Bak
Kat çıkalım mı? Kat.
şunu kanka. Görebiliyor musun?
Ne o? Ne o? Koy bakayım.
Dur bekle. Küçülteyim biraz.
Şuraya koyma. Ben buraya merdiven yapmayı düşünüyorum.
Nereye lan?
Buraya.
Şuraya kanka. Şu. Bu nasıl?
Çok, çok yer kaplıyor ya. Gerek yok, dışarı koy bence.
Aa,
Custom stairs. Tamam. Ya git.
Hayda.
Oha.
oldu.
Bütün tavanı tek bir şeyden mi yaptınız?
Ağlıyorum şu an. Aha.
Diğer odunlar nereye gitti? Aşağı mı düştü hepsi?
Abi bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Geliyorlar galiba.
Üstü kim kırdı?
Ben basmış olabilirim.
Geliyorlar.
Kanka geri gelmiyor. Gitti bütün odunlar.
Ciddi misin?
Evet.
Abi ciddi misin sen?
Evet abi.
Kırdın mı onu?
Kırdı abi. <laughs>
<laughs> Böyle daha iyi, ferah ferah. <laughs> Bak yukarı bakınca ayıyı görüyorsun.
Hadi uyuyalım. Uyuyalım. Ha, uyuyamıyormuşuz. Tamam ben uykum gelene kadar.
Tamam, ben toplarım. Siz rahat olun.
Oo, kilitleniyor da bir de.
Dur dur, buna bir çözüm bulmamız lazım. Ya ben şey düşünmüştüm Emre. Köşeyi kırarım şuradan. Bir tane merdiven atarım, üst katta çıkarız diye düşünmüştüm. Yanlış düşünmüşüm birazcık.
Uf. Mekan <laughs> yalnız çok iyi oldu ha.
Oğlum biz
Kanka bak şu gördüğün yer benim komple. Işık tut bak bir daha. Bak şu iskeletler falan.
sana özel mi?
Ya abi girişe dekorasyon sağladım işte.
Vay. İkinci katı nasıl yapabiliriz? Bana fikir lazım.
Bir de ışık tut bana.
Hı?
Durun ben meşale yakayım.
Işık tut. Tamam.
Bak ben custom stair atabiliyorum şuraya. Şöyle.
Bak. Oklara bak.
Aha, geldiler.
Oklara bak.
Dışarıdalar şu anda.
Ali. Ali.
Efendim.
Oklara bak.
Duyuyor musunuz?
Gördüm. Bak şöyle. Bu üst katı çıkacak. Sağ taraf.
Az önce kapının önünden koştu birisi.
Mesela. Ama o zaman tavan nasıl olur?
Kanka tavanı şuradan yap.
Tavanı neyle yaptınız?
Buradan böyle.
Tavanı neyle yaptınız? Custom floor mu?
Bak,
Ne o?
Ne yaptınız oğlum?
Kapatın
Ha, şu.
Ya gel ya gel.
kapıyı.
Şuydu tavan değil mi sizin? Aynen. Bunun bir köşesini kırınca her yeri mi gidiyormuş?
Yarımına kadar şey kapanı.
Hı.
Yarımına kadar çek. Aynen. Bütün o.
İyi de bunun bir ayarı yok ki bu konuda.
Var kanka. Bir yere kadar çekeceksin onu.
Nasıl? Dur bakalım. Deneyelim. Dur, E tuşu var. C tuşu var. C tuşunda
Tamam. E ile koy onu.
dur lan.
C ne? C ne?
Dur dur. Şu ne? Buradan buraya hiza çek. Ha, buradan aç diyormuşsun. Örneğin şuraya kadar gelsin diyormuşsun. Ha, oha. Bu da şuraya gelsin diyorsun mesela. Anlamadım ama <laughs> okeyse böyle yapabiliriz. Bu ne lan? Yok, olmadı olmadı.
Oha.
Ay.
Yemek var mı ya? Yemek koysanıza biraz buna.
Bak bak. Şamil buradan al. Dur bakayım bunlar olmuş mu? Ne oluyor?
Yanıyor.
Hı?
Söndürebiliyor mu?
Lan vurma lan öleceğim.
Hmm. Şunu şöyle mi?
Şamil. Şu bak etraf kurumuş. Balıkları değil bak. O balık çiğ.
Tamam pişiriyorum.
O ne lan?
Pişmiş mi bunlar?
Aha.
Tamam.
Arkadaşlar modern tasarım yapıyorum. Dur lan, yapamadım. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bu ne ya? Hah. Tamam. Buradan şuraya gelecek. Evet. Buradan da buraya. Ne? Aa. Çok zor bunu yapmak ha. Custom floor.
Abi bir de buranın dışını şey yapmak lazım ya.
Ne yapmak?
Saldırırlarsa.
Hmm.
Da buraya hiç gelmediler lan. Gelirler mi? Aha gel.
Bu olmuş mu sence Şamil?
Lan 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 gelmişler gel. Gelmişler.
Oha.
Yardım lazım.
Hop.
Geliyorum. Kaç kişiler?
Yardım lazım.
Lan.
3.
Tamam geldim. Selam.
Gel gel. Gel buraya.
Hayırdır?
Lan.
Oha çok vurdular. Kaç kaç kaç. Arkadaşlar ben R yapıyorum birazcık. Daha sonra katılacağım savaşa.
Hiç de yapma. Lan.
Şöyle
Köpek.
damage'i yüksek bir eşya vardı.
Gör.
Heh, kuru kafa.
Aha, aha öldürecekler beni şimdi.
Kafa kafa. Kaç kaç kaç. Geleceğiz. Kaç sen.
Aha git.
Tamam.
Bir şuradan.
Ben şimdi onları var ya ağızlarını kıracağım. İzle. Lan!
<chuckles> Ne oluyor?
Yıkmasınlar lan bir şey.
Gel lan buraya köpek. Hem bak bak vurdu nasıl kaçıyor ha. Yıktık yıktı kaçıyor.
Neyi?
Ya ben neden giremiyorum içeriye?
Aa. Adama bak. Kanka bayağı vurdu kırdı.
Neyi?
Bak aradan <laughs> görebiliyorum sizi.
Kanka tamir etmek gerekiyor onu ya.
Evet.
Bir de bağırıyor ya.
Neyse. Sen korusana ben tamir şeyi oluşturayım.
Şimdi gündüz olsun.
Gel.
Aa, tavanı yapalım.
Geldim abi.
Gündüz olsun.
İlacım da bitti zaten ya.
Evet benim de bitti. Kaynak aramak için mağaralara girmemiz lazım yavaştan.
Oğlum, ah, uykunuz gelmedi mi ya?
Yarın yapabiliriz aynen.
Gelin kaydedelim.
Abi bir tane şey var.
Hı.
Malzeme var. Odun yani şey böyle kestiğimiz odun üstünde damla işareti var. O ne? Reçine mi o?
Ha.
Ne o?
İşin olması lazım.
Nerede abi bu? Reçine. Çantada.
Oh, saat bayağı geç olmuş.
Evet evet ya. Kaydedip uyusak fena olmaz.
Yes.
Hadi.
Reçine bu. Reçine.
Reçine reçine. Reçine sevdası.
Ben, ben kaydettim abi.
Yine geliyorum.
Ben de
Ben kaydettim.
Tamam mısınız?
kaydettim abi.
Dur ben kaydetmedim.
Gel kaydet.
Sonra çıkalım.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oh!
Oha! Oh!
Oha, içeri atladı.
Oha!
Oha!
Kapının dışından içeri atladı.
Oha!
Ne yaptınız lan? Ben bu kapıdan niye giremiyorum?
Şeyda.
Kim kilitledi kapıyı?
Abi abi kapıyı kilitlemedik. Gel şuna bak. İçeride ne, içeriye ne atladı?
Ne? Ne olmuş?
Baksana şuna. İçeri atladı kapının üstünden.
Kapının üstünden.
Nasıl lan?
Oha! Zıpladı yani.
Öldürdük Ceyda'yla içeride. Aynen.
Zıpladı mı?
Oğlum açsana şu kapıyı geri zekalı.
Kanka o zaman üst katı çıkmak şart oldu yani.
Ya açsanız oğlum şu kapıyı.
<laughs> Par Parolayı söyleyin.
Açtım.
<chuckles> Duruyor.
Parolayı söyleyin.
Şamil kapatıyor.
Ya
Parolayı söyleyin.
Şıp.
Parolayı söyleyin.
şey
Şıp şıp.
Kaydettim, kaydettim ben.
kaydettin mi? İyi bir dakika. Al sana parola.
<laughs>
<clears throat>
Ne oldu lan? Çıktın mı? Aa çıkmış ama ben kımıldayabiliyorum hala.
Hı.
Ha.
Ama ben oyunu kaydettim yani sonuç.